Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi biz biraz sonra bir ya da bir buçuk saat sonra köye gideceğiz. Ama gitmeden önce hemen bir tatlı yapmak istiyorum ben. Ee, sizle beraber yapmak istiyorum onu da. Sonra da eşim gelecek, alacak bizi, köye gideceğiz.
Böyle bir litre kadar sütü döktüm tencereye.
Görüşeceğiz bakalım.
Şimdi bunun üzerine bir bardak şeker koyacağım. Yarım paket güllaç yapacağız çünkü e, bu şimdilik yeter bize. Yarısını daha sonra değerlendirirler inşallah. Öyle bakalım.
Şöyle güllacımızı alıp tencereye
Döşeyelim bakalım. Şekerin, şey, sütün şekerini de koymadım ama
koyayım, hemen kaynasın. Hemen şöyle sütün şekerini koydum. O orada kaynaya dursun. Sonra şöyle cevizlerimi de hazırladım. Bakın. Şöyle güllaçlarımı tepsiye döşeyeyim ama bu birazcık büyük geldi. O yüzden şöyle kırarak döşeyeceğim. Siz beni buradan tam göremiyorsunuz herhalde. Yukarı kaldırayım mı telefonu? Bu şekilde. Ben cevizli çok severim. Bir de fıstıklı çok güzel olur. Bunu yapayım da sonra yukarıdan çekeceğim sizin için. Şöyle. Evet. Şöyle cevizleri de dökelim. Neyse, ben sizi yukarı alayım arkadaşlar.
şöyle hemen sütümüz kaynadı. Ben de e, şuraya koydum. Hemen dökelim üzerine. Şöyle bakın. Şöyle hemen aslında biraz daha ceviz dökebilirim. Elif de arkada yemek yapıyor. Ben burada tatlı yapıyorum. Böyle. Evet, şöyle hemen sütten dökelim biraz daha. Sonra üzerine biraz daha ceviz dökeceğiz. Şöyle bakın. Şöyle ceviz dökelim biraz daha. Cevizler böyle iri iri oldu. Babam böyle daha çok seviyor iri iri. O yüzden iri koydum birazcık. Pişe gelsin ister cevizleri böyle tatlının içinde. Şöyle.
Evet, şimdi şöyle birazcık kenarlara yüklenelim. Şöyle altıncı yufkayı da koyuyorum. Şey yufka değil, güllacı da koyuyorum. Şöyle bakın. Şu üzerine sıcak kaynar hatta sütümüzü dökelim. Evet. Ay şuradan biraz daha alayım. Bir tane daha koyacağım. Şöyle şunları da koyalım. Geri kalan sütümüzü de dökelim. Şöyle bakın. Evet. Bir kilo süt yedi tane yufkaya tam denk geldi. Bu şekilde. Bu tamamdır. Şöyle arkadaşlar hemen bunun üzerini kapatacağım. Bu kendi kendine iyice bir yumuşasın. Ondan sonra en son soğuyunca da süslemesi yapılır. İsteyen istediği gibi nar koyabilirsin. Ee, fıstık koyabilirsin. Yeşil fıstık. Böyle bakalım. Güllacımız şimdilik hazır. Dediğim gibi soğuyunca da süslemesi yapılacak. O kadar. Çok da güzel görünüyor.
Biz şöyle köyümüze geldik arkadaşlar. Her yer nasıl güzel yemyeşil olmuş. Bakın. Şunlar benim favorilerim biliyorsunuz. Bunlar yaz kış buradalar. Ve yaz kış gerçekten aynen böyle yemyeşil duruyorlar yani bunlar. İncir ağacı böyle yeşillenmiş. Bir daha geldiğimizde de incirler olmuş olur inşallah. Bakın her yer nasıl güzel yemyeşil. Bakın. <laughs> İçeri girmeden hemen size de buraları bir çekeyim. Şuradaki de incir ağacı. Hemen arkasındaki erik ağacı biliyorsunuz. Şurada da erik ağacı var. Güzel ya, köy gibisi yok. Bakın her yer yemyeşil. Neyse hadi içeri gidelim. Şöyle içeride o kadar güzel soba yanıyor ki bir görseniz, kayınvalidem de üzerine dolma falan koymuş. Şimdi göstereceğim size. Ama önce şöyle balkondan manzarayı görelim. Burası es geçilmez. Bakın buraya bir şeyler dikmiş ama onlar ne bilmiyorum valla. Orası temizlenmiş, bir şeyler dikmiş. Herhalde şey soğan falan mı? Neyse sorarım birazdan. Şöyle erik ağaçlarındaki eriklere bakın. Bakın şunlara. Ama acılardır. Onların böyle yeşili acı oluyor. Ay nasıl ağzım sulandı var ya. <laughs> Neyse şuradaki ağaçta da var. Bakın ben size bunu göstermiştim daha önce. Gördünüz mü? Bakın erikleri. Ay şaka gibi. Çok güzeller. Birazdan alacağım onlardan. Öyle hadi geçelim içeriye. Kayınvalideme yardım edeyim ben. O yapmış zaten çoğu şeyi de sağ olsun. Şöyle bakın sobamız yanıyor mis gibi. Üzerinde dolma da var. Anne bunu yeni mi sardın sen? Ha buzluktaydı. Ha, mis gibi koktu vallahi.
Ha, o tencere.
Ellerine sağlık anne. Bakayım ne yapıyorsun? Ne yaptın? <laughs> Tavuk koydun, fesleğen koydun. Şuradaki de çorba mıydı?
He, onu da robottan geçiriyorum.
Sen her şeyi yapmışsın maşallah. Bana bir salata mı kaldı?
He, sen zaten
<laughs> Hadi bakalım ellerine sağlık, geliyorum.
Ha, dolmayı aldın sen değil mi?
Ee, Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Buranın şeysini elinden el gidiyor. Nereye koydum bilmiyorum. Öylesi böyle.
Ne o?
Şu şeyi çekecek şimdi.
Eyvah. E şimdi oradaydı ya.
Nerede hani?
Orada gördüm ben. Bak bak. Muşambanın üzerinde.
Hani?
Değil mi? Görmedim mi? İşte orada.
Allah sen bana zobanın içine atmışım ben bunu.
Ha demişti.
Tabii yok. Kaç tane bu?
Olsun be. Kazayla yapacak bir şey yok. Köy o kadar güzel canlanmış, o kadar güzel yeşillenmiş ki. Böyle var ya, müthiş her yer. Yazı ayrı bir seviyorum ya. Vallahi yaz çok başka benim için. Yaz ayı. Kış ayı pek bana hitap etmiyor yani. Kış ayı sevenler de var da muhtemelen ama ben yaz insanıyım. Soğan çok mu oldu ne? Soğan malum arkadaşlar, biliyorsunuz. <laughs> Böyle soğan çok koydum ama neyse artık. Hemen şöyle şu havucu da rendeleyeyim. Nerede demişti kayınvalidem rendeyi? Hmm, burada değil. Burada mıydı? Hmm. Şunu da bari yapayım. Şimdi hemen böyle bir yağ tuz koyacağım içine. Bakın ondan sonra tabağa alacağım ama şimdi daha değil. Daha var çünkü iftara. Şöyle bakalım. Kayınvalidem bahçede. Mutfağın camından doğru. Bakın. Anne ne yapıyorsun?
He, o da yıkadıydım ben bunu Ya evin yanında duruyordu. Tutar yıkadı.
Ha şey pazı mı o?
He he.
Ha anladım.
Çok fazla var. Al giderken.
Ha alırım.
Çok var.
Hmm, alırım alırım. Ha, olur. Başka bir şey yapacak mıyım?
Yok.
Tamam. İftara yakın şey yağını koyarız, oldu.
He he he.
Dutlar da olmaya başlamış baksana. Hmm, şeftaliler öyle bakın. <laughs> Yardım edecek bir şey var mı? Geleyim mi?
Yok yok yok. Yok, yok, maydanoz var. Marul istemez değil mi ya?
Tamam. Gerek yok ya. Domates salatası yaptık işte.
He.
Kuş seslerini duyuyor musunuz? Çok güzel. Huzur dolu vallahi buralar. İftara az bir zaman kala dedik ki hani yufka da var dedik. Tavuğun altına börek yapalım mı dedik. Vallahi bu yufkaları ıslattık, bilmiyorum. <laughs> Şimdi hemen e, kayınvalidem şeyi almaya gitti. Bu börek yaptığımız büyük böyle elektrikli tava var. Onu almaya gitti. Şimdi bunlar da birazcık böyle yumuşasınlar. Hemen mis gibi börek yapalım. Vallahi battı balık yan gider arkadaşlar. Annemlerde de öyle, burada da öyle. Hiçbir şeye dikkat etmedim. Normalde de çok dikkat etmiyorum zaten ama olsun. <laughs> Bugün de dikkat etmeyelim. Hadi bakalım. Sehpada anneciğim. Şöyle.
Ana tavuğu çıkaraydık biz.
O kızarana kadar çıkartırız.
He. Koydum.
Bunun ayarı falan var mı? Hemen bir şey takacağız sadece.
He he he.
Şöyle bakın. Mis mis kızardı. Öbür tarafına çevirdik. Orası da kızarıyor.
Olmuş şuraya.
Allah Allah. Onun markası mı var, farklı acaba yoksa?
Hı hı. He.
Ama şey değil mi o unu e, yufkayı açmakla alakalı bir şey değil mi? Hani o kenarları kalın olması.
Vallahi bilmem ki.
Allah Allah.
Öyle diyormuş o gelin.
Bence hiç alakası yoktur. Değil mi sence de?
He, çite. Çite daha güzel oluyor.
Çiftleyerek güzel de hani e, bunu sen ne kadar kenarını ince açarsan o kadar ince olur.
Tabii, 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 tabii.
Değil mi? Unla ne alakası var?
Evet.
Ben anlamadım. Bizim yufkalar çok güzel olmuştu mesela, değil mi?
Ee, bu da güzel değil mi?
Bu da çok güzel.
Hı hı.
Bunu kim yaptı?
Bu serbest yaptı.
He. Bu da çok güzel.
Hı hı.
Bizimki de çok güzeldi valla. Allah razı olsun gelinlerden.
Hı hı. Yaparız yani bunu yaparız.
İnşallah yaza Allah nasip ederse bakalım yaparız.
İnşallah Rabbim.
Hayırlısıyla.
Şöyle börekleri kestik.
He.
Üzerine de suyunu koyuyoruz. Bunu bilmeyen var mı ki acaba?
Yok,
Vardır değil mi?
olmaz mı? Her kimse şimdi şey, eskiden o şeyler.
Değil mi? Doğru vallahi.
He, hiç.
Tavuk sobanın üzerine pişti. Böyle mis gibi. Köylü tavuğu olmasa da ha, sobanın üzerine pişince de güzel oluyor değil mi?
Tabii köylü tavuğu aman be.
Bunu nerede bulacağız?
Burada et olmaya konu.
Olmuyor da işte ama tadı başka oluyor. Böyle daha yoğun, güzel olmuyor mu?
Tabii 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 tabii.
Yani. Olsun.
Köylü tavuğu.
Şimdi üzerine tavuğu mu koyacağım?
Hı hı, üstüne tavuğu.
Şöyle hemen dolmaları da koyalım. Elimle koyuyorum çünkü ellerim temiz. Şöyle. Soframız hazır. O ezan okundu. Çorbaları da koydum. Şunları da koyacağım şimdi. Tavuğumuz da böyle bakın. Çocuklar şuradan başladılar bile. Hadi afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Böyle apar topar koştur koştur hazırlandık. Hemen camiye gidiyoruz. Ee, eşimle beraber namaza gidiyoruz bakalım. Burada teravih namazı kılmak nasip olsun bize. Ondan sonra tekrar görüşürüz bakalım. Namazdan çıktık. Eve gidiyoruz artık. Ee, burada eşimin bir arkadaşı var. O, o bize gelecek çay içmeye. Birlikte çay içeceğiz bakalım. Eşiyle birlikte gelecekler. Beraber çay, sohbet, muhabbet yapacağız. Sizle de biraz sonra çay sofrasında görüşürüz. Siz beni hiç görmüyorsunuz tabii ama neyse bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle biz namazdan geldik. Misafirlerimiz var içeride. Çayı birlikte içeceğiz bakalım.
Komşularımız geldi.
Şöyle çayın yanına bir şeyler hazırladım. Şöyle çayımız da çok güzel demlenmiş. Hadi bize afiyet olsun. Şöyle bize afiyet olsun bakalım. Evet arkadaşlar. Herkes yattı. Misafirlerimiz gitti. Ben de videomu editledim. Şimdi artık yatacağım. Şuradan bir iki tane erik yedim. Harikaydı. Evet. Kuş sesleri eşliğinde herkese iyi geceler diliyorum. Yarın görüşmek nasip olsun inşallah. Hepinizi öpüyorum hanımlar. Hoşça kalın.